Bunu yaptı. Deden böyle mücadele etti. Halkı batıya, batılılara benzemesin diye, Allah'ın üzerimizdeki yardımı çekilmesin diye deden böyle mücadele etti. Sen evindeki değişimi engelleyemiyorsun. Daha evindeki değişimi engelleyemiyorsun. Hanımını almış kırmızı eşarplar, almış sarı sarı elbiseler, üstüne yapıştırmış elbiseyi. Sokağa hanımınla beraber çıkıyorsun. Alt tarafta da pantolon. Hanımın böyle sokağa senin yanında çıkıyor ve sen hanımına bir tek kelime söyleyemiyorsun. Hatun, sahabenin hanımı böyle yapmadı. Dedemiz Osmanlı'nın hanımları böyle giyinmediler. Ne bu sarılar, kırmızılar falan. Yapma bunu diyemiyorsun. Hanımın koku sürüyor yanında ve sokağa çıkıyor ve sen hanımına tek kelime söyleyemiyorsun. Onun batılılaşmasına engel olamıyorsun. Hanımına bile engel olamayan bir adam nasıl dünyaya İslam'ın işaretlerini götürecek? Osmanlı'nın yıkılışının temel noktasını bize anlatıyor. Bir kavim kendi üzerindeki güzelliği değiştirmedikçe Allah onlara verdiği kuvveti ve nimeti üstlerinden almaz. Osmanlı neyi değiştirdi hocam? Osmanlı neyi yanlış yaptı? Osmanlı batılılaşmaya başladı. Tabandan, halktan başladı. Osmanlı saraylarındaki kadınlar batılılaşmaya başladı. O dergileri aldılar. Fransa'dan, İngiltere'den dergileri aldılar. Onlar gibi giyinmeye başladılar. Batılılara benzersen Allah'ın lanet ettiği iki kavme, Yahudi ve Hristiyanlara benzersen Allah bütün kuvvetini alır. Biz niye mücadele ediyoruz ki? Bizim sahabelerimiz, peygamberimiz ve dedelerimiz niye mücadele etti? Onlara benzememek için. Çünkü Allah üç tanrıcı Hristiyanlara ve Allah'ın oğlu Üzeyr'dir diyen Yahudilere lanet etti. 300'den fazla peygamberini öldüren Yahudilere lanet etti. Sen şimdi ne yapıyorsun? Onlara benzemeye çalışıyorsun. Onlara benzersen Allah sana neden yardım etsin ki? Halk benzemeye başladı. Halk benzeyince İslam akidesi unutulmaya başladı. Giyim şekilleri değişti. Hal ve tavırlar değişti. İnsanlar dünyacı olmaya başladı. Halbuki biz vasat ümmetiz. Hem dünya için çalışırız hem ahiret için çalışırız. Ortadayız biz. Halk bunu yapmadı. Hep dünyacı olmaya başladı. Dünyacı olduğu zaman da Allah onlardan yardımını aldı. Ne zaman ki benzemeye başladık, Allah gücümüzü kuvvetimizi aldı. Sultan Abdülhamid Han son dönemin en büyük siyasilerinden bir tanesidir. Bir dehadır. Alman İmparatoru Wilhelm'in deyimiyle dünyadaki siyasi zeka yüze ayrılmıştır. Bu zekanın 95'i Abdülhamit'tedir. %5'i de diğer bütün krallardadır. Bunu kim söylüyor? Alman İmparatoru Wilhelm. Siyasi zekayı yüze ayırmış ama 95'i Abdülhamit'te diyor. Bu kadar büyük bir zeki adam. En çok tahta kalan kişi 33 seneden fazla tahta kaldı. <clears throat> Fakat gidişatı gördü. Tahttan indirilmeden, darbe olmadan 10 sene önce devletin yıkılacağını biliyor. Tek amacı var, bunu geciktirmek. Yaptığı denge siyasetiyle bunu mümkün olduğu kadar geciktirmeye çalışıyor. İki temel nokta yaptı. İki iş yaptı geciktirmek için. Bir, Medine'ye kadar, Efendimiz Aleyhisselam'a kadar giden bir demir yolu hattı yaptı. Hala o hat duruyor. Bakımsız. Orada yapılan mescit de bakımsız. Yeni giden kardeşlerime sordum. Dedim mescit nasıl? Metruk hocam diyor. Ne imamı var? Pislik içinde. Bakmıyorlar. Demir yolu bakımsız. Bütün ümmet birleşsin. Yol üzerindeki bütün Müslümanlar Kabe'ye kolayca gitsin gelsin diye demir yolu yaptı. Hayalimdi diyor. Bu hayalini gerçekleştirdi. İkinci bir şey daha yaptı. Neydi o? Her eve ücretsiz bir tane mızraklı ilmihali dağıttı. Hocam mızraklı ilmihali nedir ya? İlmihali ne olur? Kardeşler, mızraklı ilmihali kim yazdı biliyor musunuz? Dedemiz Fatih'in hocası Kutbuddin İzniki Hazretleri. Allah ondan razı olsun.
Ne demek mızraklı ilmihal? Bir insanın bu Kur'an'da inanması gereken bütün temel maddeleri özetlemiş olan bir kitaptır. Bu maddelerden bir tanesine inanmasa bu adam Kur'an'ı inkar etmiş olur. Mızraklı ilmihal bize bunu kolaylaştırır. Evinde 20 ciltlik tefsirde Fahrettin Razi'nin tefsirini okumazsın. Bunu okumazsın. Kimse gidip de 20 ciltlik tefsiri okumaz. İnsanlar zayıftır. Hele bizim Türk milleti okumayı hiç sevmez. Ama küçücük bir mızraklı ilmihali elinin altındadır. Ne zaman gitsen iftara 20 dakika var, tak mızraklıyı çekersin, orada bakarsın, biraz okursun. 8-10 sayfa bakarsın. Bu senin imanını kurtarır. Bu kitap senin imanını kurtarır. Abdülhamit bunu bildiği için halktaki bozulmayı ve değişimi, batıya meyyal olmayı gördüğü için akide bozulmasın diye ehli sünnet akidesini özetleyen mızraklı ilmihali her eve ücretsiz olarak dağıttı. Çöküşü geciktirsin diye. Bunu yaptı. Deden böyle mücadele etti. Halkı batıya, batılılara benzemesin diye, Allah'ın üzerimizdeki yardımı çekilmesin diye deden böyle mücadele etti. Sen evindeki değişimi engelleyemiyorsun. Daha evindeki değişimi engelleyemiyorsun. Hanımını almış kırmızı eşarplar, almış sarı sarı elbiseler, üstüne yapıştırmış elbiseyi. Sokağa hanımınla beraber çıkıyorsun. Alt tarafta da pantolon. Şimdi artık tesettürler mosettür oldu biliyorsunuz kardeşler. Tesettürdü, mosettür oldu. Hanımın böyle sokağa senin yanında çıkıyor ve sen hanımına bir tek kelime söyleyemiyorsun. Hatun, sahabenin hanımı böyle yapmadı. Dedemiz Osmanlı'nın hanımları böyle giyinmediler. Ne bu sarılar, kırmızılar falan. Yapma bunu diyemiyorsun. Hanımın koku sürüyor yanında ve sokağa çıkıyor ve sen hanımına tek kelime söyleyemiyorsun. Onun batılılaşmasına engel olamıyorsun. Hanımına bile engel olamayan bir adam nasıl dünyaya İslam'ın işaretlerini götürecek? Nasıl yapacak? İşte kardeşler, bu ayet-i kerime benzeşmeyi bize yasaklıyor. Onlara benzemezseniz Allah'ın yardımı üstünüzden eksik olmaz diyor.